Mehmet Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şereflendirdiniz gerçekten bizim ofisimizi.
Şeref buldum.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
1976 Bafra doğumluyum. Çocukluğum, gençliğim Bafra'da geçti. Teyip televizyon tamirciliğiyle ben başladım hayata. 20'li yaşlarda Bafra'dan ayrıldım. Askerden sonra İstanbul'a yerleştim. Oyunculuk yolculuğum aslında ben sektörün içinde ama oyuncu tarafında değildim. Haberleşme sektörü olduğu için birçok televizyon kanalı, yapım firması bunların içindeydik. Gençliğimde çok aslında samimi olduğumuz arkadaşlarımız tarafından dizide ya da sinemada ufak roller teklif edildi ama o günün şartlarında hiç değerlendirmedim. Kolumda altın bileziğim vardı. Mesleğimi de sevdiğim için. Tabii insan kaderinden mutlaka kaçamıyor demek ki. Yıllar sonra bir oyuncu arkadaşımın ısrarıyla, ricasıyla sektöre başlamış oldum. Sonrasında eğitimler alıp ilerlemeye çalışıyorum. İşin aslı bu. Genel itibariyle benim oynadığım dizilerin hepsi dönem dizisi. 3 tane korku filmi de ana kast oynadım. Bir tane de dram tarzı bir filmimiz var. O henüz vizyona girmedi. Küçük sahnelerim oldu. O da yapımcımızın ısrarı üzerine. Ben dönemi, daha doğrusu tarihi seviyorum. Yapıdan dolayı muhtemelen. Dönemi okumayı da bilirim. Zamanında okudum. O dönemde yaşamak gibi oluyor. Yani benim aslında sevdiğim Fatih Sultan Mehmet Han'ın döneminde yaşamak ya da Osman Bey'in, Orhan Bey'in döneminde yaşamak beni cezbediyor ki o sette biz onu yaşıyoruz zaten. Bir oyuncunun bulunduğu ya da kabullendiği karaktere bürünmesi gerekir. Dönemdeki zorluğu görmediğiniz birini yaşatmak, onun ruhuna bürünmek o tabii ki daha zor. Şimdi bir senaristin hissiyatıyla yazdığı bir şeyi canlandırmak, o duyguya bürünmek daha kolaydır. Çünkü bir örnek teşkil etmiyor. Bir doktor yazmıştır, bir doktor olursunuz. Ama bir Fatih Sultan Mehmet Han olamazsınız. Onu yaşamak, onu yaşatmak, mümkün olduğunca ona bürünmek şart. Birçok oyuncu dönemde oynamak istemez bu sebeple. Benim şimdi en son oynadığım dizi Fetihler Sultanı'nda savaş sahnesinde giydiğimiz zırh 27 kiloydu. Benim kilomun yarısı, miğfer hariç. Yani şartlar ağır. Hem çekim şartları ağır, hem dediğim gibi günümüz bir dizi çekeriz. Genel itibariyle işte bir ev ortamı, yalı ortamı olur. Ama dönemde sahadayız. Ormanda, çadırda, yazın sıcak, kışın yağmur ya da kar. Şartlar ağır. Oyuncu her şeyi oynayabilir. Doğru ama oyuncu kendini de bilir. Benden çok iyi bir komedyen çıkmayabilir. Öyle bir iddiam da yok. Ama döneme karakterin verdiği bir şeyle daha uygunum. Role girmem daha çabuk, daha kolay oluyor. Tarihi dönemi bilirim. Gençliğimde, çocukluğumda da okudum. Hala da severim. Oradan da belki onun çok büyük katkısı var. Bir de dedim ya o karaktere bürünmek benim için daha kolay. Alaçam Bafra çocukluğum. Burada doğdum, büyüdüm. Çevrem hala burada. Bütün yaşantım 20'li yaşlarıma kadar, 96'ya kadar ben buradaydım. 96 yılında ayrıldım. O yüzden her sene gelirim. Hala ailem burada. Baba rahmetli oldu da annem burada, abilerim burada. Memlekete her geldiğimde bir Bafra'yı yürüyerek gezerim.
Hiç araç kullanmam. Bütün mahalle, çünkü dedim ya, çocukluğumu ararım orada. Geride bıraktığım ömrü gezerek bulurum. İki, Bafra pidesi kesinlikle gidene kadar belki birkaç kere yemeden gitmem. Ya ülkemizin her yeri güzel ama tabii herkese kendi memleketi güzeldir. Ben iyi ki burada doğmuşum. Böyle bir çevrede doğmuşum, büyümüşüm. Çok şey verdi bana. Yani burada aldığım, hani çocuk yaşta ayrılmadım. 20 yaşındaydım ben Bafra'dan çıktığımda. Orada karakter oturmuştu zaten. O saatten sonra 20 yaşından sonra karakterin üstüne koyarsın. Çok değiştiremezsin. O yüzden ben iyi ki Bafra'da doğmuşum, burada büyümüşüm diyorum.